Bugün çantalarımda ne var bunlara bakacağız ve neden çantalarım? Çünkü iki tane çanta götürmek zorundayım okula. Ben çünkü direkt okul çıkışı çıkar çıkmaz direkt antrenmana gidiyorum. Bu antrenman çantası, bu da normal okul çantası. Bunları da sona bırakıyorum bu arada. Bunları en son açacağım. Bunları koydum kenara. Hatta belki ekstra bir video çekeriz artık, bilemiyorum. Onu da sonunda karar vereceğiz. Şimdi direkt normal hangisinden başlayayım? Antrenman çantamdan başlayayım mı? Antrenman çantamdan başlayayım. Onun içinde normal genel spor ayakkabısı oluyor. Ee, antrenmana giymek için tişört oluyor, şort oluyor, kısa tayt oluyor. O tarz şeyleri koyuyorum.
Aç bakalım. Aç da görelim bakalım neler koyuyorsun.
Şu anda tam
Çantayı nereden aldık?
e, çantayı Özlek'ten aldık. Bu arada lisanslı ürünler bunlar. Polo'nun lisanslı çantası. Polo'nun kendi çantası Özlek'te satışa sunmuşlar sadece. Çantamın içinde şu anda normalde çanta tam değil bu arada. Çantayı açar açmaz direkt sizi şu şekilde ayakkabılar karşılıyor. Ayakkabıları koydum. Bu arada tertemizler. Annem yeni yıkadı. Normalde poşete koyup koyuyorum bunları. Ama şimdi çok temiz olduğu için hiç poşete falan koymadım. O yüzden direkt böyle koydum.
Antrenmana giydiğin spor ayakkabıları değil mi bunlar?
Aynen. Burada tişörtüm var. Burada taytım var. Bazen
Göremiyoruz, çıkarman gerekiyor. Nasıl çantamda ne var bu ya? Açacaksın, bozacaksın, tekrar katlayacaksın.
tişört.
Katlamak zor geliyor değil mi? <laughs> Evet, göster bakalım.
Tişörtüm.
Evet.
Normal şöyle. Bu da normal kısa tayt. Katlıyorum bir de bana katlattıracaktım bunları ya.
<laughs> Katlarsın canım.
Bir de normalde okuldan çıktığım için okul forması hariç normal ekstra alt ve üstte koymam gerekiyor. Ne bakıyorsun? Hayırdır, ne bakıyorsun kardeşim? Normalde ekstra altı ve üstte koymam gerekiyor. Okul formalarını giyip çıkamam. Çünkü zaten normalde kış geliyor. Çok terlemem diye düşünüyorum ama yine de okul formalarını giyip çıkmayacağıma göre ekstrem tişört ve alt da koymak zorundayım bunun için ama şu anda koymuyorum.
Ha.
Gözümüzde deodorant. Buyurun. Bunu kullanıyorum. Bunu bir tane Gratis'ten mi? Watsons'tan mı ne almıştı? Çalışan dedi ki ben bunu kullanıyorum. Çok güzeldi, çok güzel dedi. Bir övdü, bir övdü görmeniz lazım yani. Aldım, güzel ama övdüğü kadar mükemmel, dehşet güzel değil yani. Bu, bu arada dibinde az kaldığı için ikinciyi de yanımda bulunduruyorum. Sonra şöyle koltuk altı var. Buyurun. Spora gittiğim için hepsi. Yoksa yanımda özellikle taşıma gereği duymuyorum yani hepsini. Bu da bu da koltuk altı. Bunu da bir tane çalışan önerisiyle aldım. Bu arada çok kötü, bence almayın. Çünkü hiçbir etkisi yok yani.
Çok güzel diyeceksin zannettim.
Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Dedi, hani ben dedim böyle böyle spora gidiyorum dedim. Hani çok terliyorum dedim. Onun için dedim bir şey verir misiniz dedim. Gitti bunu verdi. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Bu da şöyle bir şey var. Bunu da gözlüğe takıyorum antrenmanda. Şöyle takıyorum gözlüğün arkasına, gözlük düşmüyor böyle. Sıkıştırıyorum arkadan. Yoksa
Çok güzel. Bunu nereden almıştık biz?
Atasun Optik'ten almıştık.
Evet, bunu merak merak eden <laughs> merak eden arkadaşlarımız olur ve on beş liraydı değil mi?
Reklam değil. Reklam değil. Ucuzdu bu arada. Evet, daha şey beklerdim ben. Daha böyle uçuk bir fiyat beklerdim. O tarz bir yerden ve pahalı da değilmiş yani. Hemen okul çantamıza geçiyoruz. Okul çantamızın şu şekilde gözle, gözlerini göstereyim anne gel. Bir en büyük gözü var. Bir orta gözü var. Bir burada gözü var. Bir burada gözü var. Bir de yanlarda Su koyma yerleri var yani.
Çantamızı nereden almıştık?
Adidas.
Adidas mı?
<laughs>
Kız Nike yazıyor burada.
Gerçekten mi? Nike'dan almıştık. Bu arada güzel bir çanta. Yani bunu çok senedir kullanmıyorum. Aslında bu üçüncü senesi olacak ama yine de hala taş gibi. Çöp olmadığına şükretmek lazım. Ben sürekli öteye beriye atıyorum bu arada. İstesem de istemesem de. Çünkü çantayı koyacak yer yok. Ya yana böyle sandalyenin arkasına asıyorum çantayı. Ya da direkt yanıma koyuyorum yere. O yüzden
Allah seni iyileşsin Zeynep.
yemin ederim kırılacak. Normal. Şöyle cam şişede suluğumuzu bir su içeyim var susamışım.
<laughs> Biz de senin su içmeni izleyelim Zeynep.
Aa, gözüme bir şey girdi.
Rüzgar esiyor.
Gözüme bir şey girdi. Neyse bunu koydum. Yan gözlerinde başka bir şey
Var mı?
var.
Var mı? Ne var?
Para. Para var. Parayı, parayı.
Para düşer oradan.
Ben parayı göstermeye gerek yok. Videoda <laughs> şimdi insanların gözüne bunu sokmaya gerek yok. Hemen açıyorum çantamı. Çantamın şöyle. Bu arada bunun da bir gözü var mıydı ya? Yok muydu? Bunun yoktu ya. Diğerinin tam şunun doğru hatırladım. Kalem kutularım var. Buyurun. Bu arada ikisi de dikkatinizi çekerim. Asker desenleri dikkatinizi çekmek isterim. Şöyle. Çok severim ben. Bak, bu tarz şeyleri çok seviyorum ben.
Bunu B K M'den almıştık. Bunu Özdilek'ten.
Özdilek'ten. Aynen. Burada okul defterlerim var. Okul defterlerini göstereyim mi size sırayla? Bu arada okul defterleri bayağı güzel. Hoşuma gitti benim. Şimdi Metro Market'ten aldığımız da var. Özdilek'ten aldığımız da var. Bu Özdilek'ten aldığımız. Şöyle kapaklarına yazdım. Matematik defteri bu. Şöyle kareli yaprakları ince. Ama çok da ince değil yani. Ne kalın ne ince, böyle orta güzel bir yaprağı var. Bunu da Metro Market'ten almıştım. Metro Market'ten aldığım da bayağı güzel bu arada. Edebiyat defteri ve Metro Market'te de bayağı ucuzdu fiyatlar. Özdilek'te, Metro Market'te bayağı ucuz. Eğer hani oturduğunuz çevrede Özdilek ya da Metro Market varsa ikisine net uğrayın diyorum. Çünkü gerçekten fazla uygun. Ben defteri bu kadar ucuz bilmiyordum. Şöyle bunun da yaprağı normal. Güzel defterler. Böyle. Bu ne defteriymiş? Kız açıl. Edebiyat. Biyoloji. Bu da coğrafya. Neden diğer defterler yok? Çünkü onları teker teker çantaya koymaya çok üşendim. <laughs> Yoksa onlar da olacaktı ama çok üşendim. Yoksa olurdu. Ve şöyle bir şey var. Bunun biraz sanki cılkı çıkmış ama onu şey, şey etmeyin. Çok şey etmeyin siz onu. Biyoloji. En nefret ettiğim ders. Gram sevmiyorum. Nefret ederim biyoloji dersinden. Gerçekten kusasım geliyor biyolojiyi görünce. Şunlara bakın. Bunlar ne be? Şimdi bunların bir de hepsi ezber. Teker teker bunları bilmeniz gerekiyor. İşkence gibi yemin ederim. Biyoloji hocaları nasıl biyoloji hocası oluyor bilmiyorum artık. Şunlara bakın. Bak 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 bitmiyor bir de bitmiyor. Bak anne bitmiyor, görüyor musun? Bir de bize diyorsunuz ki biyolojin neden kötü? Çok kötü değil benim biyolojim. yetmiş falan yetmiş beş falan ama Yani görüyorsun. <laughs> Görüyorsun. Şöyle bir şey var. Şimdi ben hmm, dosya almadığım için şöyle sekreterlik aldım. Bunu hani test falan veriyorlar derslerde. Onları da hani belki bazılarını çantaya koyup eve götürmen gerekiyor. Bazılarını anlamadığın sorular oluyor. Diyorsun eve gidip bakarım falan diyor. Onlar için öyle sekreterlik aldım ve atarım. Çantaya atarım diye düşündüm. Sonra çantamızın diğer gözlerinde ne var? Şu küçük gözde zaten klasik gözlüğüm var. Gözlük kutum. Gözlüğü de gösterelim. Takayım mı gözlüğü?
Hmm.
Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Bak görmeyen arkadaşlarımız için.
İşte bu.
Bursa Şehreküstü'nde bir gözlükçüden aldık arkadaşlar. Gözlüğü aldığımız videoda hastane vlog videosu.
Aynen.
Orada gözlükçünün adı görünüyordu.
Ayağıma sinek kondu.
Göstermiştim ben. İsteyen arkadaşlarımız olur diye.
Aynen, normal gözlük. Gözlüğümüzü çıkartalım.
O videomuzu izleyebilirsiniz. Ha, gözlüğün camlarını sor- soruyorlardı.
Annem
Bu hem gözlük hem güneş gözlüğü değil mi?
şöyle
Yani kendi gözlüğünüzü çıkarmadan güneş gözlüğü olarak kullanabiliyorsunuz. Harika bence.
merhabalar. Diğerini de takayım.
Mıknatıslı ve düşmüyor.
Aynen. Diğeri de şöyle bir bunda normalde genelde sürücüler için yapmış. Ay, film mi?
Ama güneşte de kullanabiliyor musun?
<gasps> Çok iyi oldu. Aa, çok ekstra bir güzel gözüküyor her yer. Yeşillikler fazla yeşil. Sen de fazla buğday tenlisin anne. Sen niye bu kadar buğday tenlisin?
<laughs> Beni kötü mü gösterdi? Çıkar o zaman.
<laughs>
<laughs> İstemiyorum o gözlüğünü, o, o camını. <laughs>
Annem gözlüğünü diyor ki çıkar diyor bana. Yoksa diyor çok parlıyor diyor. O yüzden gözlüğümü genelde videolarda takmıyorum. Çünkü annem parlıyor diyor.
Evet.
Tabii ben kendimi göremediğim için kamerada artık annemiz ne diyorsa doğrudur diyorum. He diyorum, yapıyorum.
Aferin kızım.
En ön gözümüzde de anahtarlıklar. Aa, çok güzel. Şuna bakın. Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı. Burada bir süre bir, bir stüdyonun anahtarı var, bir bizim evin anahtarı var, bir kilidin anahtarı var, bir benim odadaki kilitli zulamın anahtarı var. <laughs> Her şeyin anahtarı var ve son olarak
Zeynep'in odadaki zulasında ne var merak ediyorsanız oda turunu da izleyebilirsiniz değil mi?
evet, çok güzel şeyler var.
Oda turunda mı göstermiştin? Oda düzenliyorum da Zeynep Yorulmaz kanalında mı göstermiştin? İkisinde de olabilir.
İkisinden birinde, ikisinde de olabilir yani. Belki ikisinde de göstermişimdir, tam hatırlamıyorum. Artık gidip bakabilirsiniz ve son olarak en ne güzide parçamız mı diyorlar? Güzide parçamız.
<laughs>
Bu defterde en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Yaprakları. Ben çizmedim bu arada. Her yaprağında Spider-Man var. Çok iyi değil mi?
Ay, çok güzel.
Bu arada kalem kutularımız kaldı. Onları neden göstermiyorsun derseniz, hatta göstermeyeceğim. Neden göstermiyorsun da derseniz ekstra bir kalem kutu videosu çekerim. Çünkü bu video bu kadar uzun olması yeterli bence.
Evet, çünkü burada çok var Zeynep. Hem o ikisi var hem de bunlar var.
Şuna bak bak bak.
Kalem kutu olarak değil mi?
Aynen. Baya baya büyük oldu.
Tamam.
Burnum kaşınıyor.
Bu videoyu yayınlayalım. Daha sonra da bunları çekelim. Olur mu?
Hapşıracak gibiyim şu an.
Hapşır bakalım. Herkes çok yaşa desin sana.
Hapşıralım. Hapşıramadı hapşır. Öyle deyince kaçtı ama.
<laughs>
Ay bakıp bakıp duruyorlar. Ne var sanki, ne yapıyoruz, çok abes bir şey.
O kadar yeşillik var ama şurada arada küçücük yer var. Bir de şurada kapının yeri var ya, boş yer. Oradan görüyorlar seni Zeynep. Ne yapıyor bu? Ne konuşuyor diye bakıyorlar işte.
Hmm, şizofren zannediyor insanlar beni boşta <laughs> telefona konuşunca. Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten öyle zannediyormuş bazıları. İlk video çekenler diyor ki kendimi ilk zamanı şizofren gibi hissediyordum diyor mesela. Çok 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 sonradan başlıyor mesela. Benim şu anki yaşımda başlayanlar öyle zannediyor. Ben mesela çocukluğumdan beri yaptığım için asla öyle bir şey zannetmiyorum. Direkt sanki sizinle direkt iletişime geçiyormuşum gibi hissediyorum. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalem kutu videomuzu da beklemede kalın. İçlerinde gerçekten çok güzel şeyler var. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.